Çok mu gizli?
Yani aşırı güvenlikli bir güvenlikli bir kapı. Yani bu kapıyı açabilen henüz bulunamadı bu dünya üzerinde.
Sen bu kaslarla mı açabiliyorsun abi?
Yani evet, bak sadece ben açabiliyorum.
Abi bu ne Serkan abi? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serkan abiyle beraber biberon ev vs bebek ev yapacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup yanında çıkan çan işaretinden bildirimleri açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada Serkan abicim sen de hoş geldin. Bak bak hareketlere bak.
Hoş bulduk.
Abi bu ne arkadaki, hayırdır?
Birader uzak dur.
Ne iş?
Uzak dur birader.
Bak bak elinde de bıçak falan var ya. Hayırdır abi?
Ee, para ver de para ver açayım. Öyle bedava yok.
Serkan abi böyle tam bir şeydir pekle de sarı sarı duruyorsun, aklıma katil civciv geldi ya. Var ya böyle küçük duruyor.
Hadi koçum hadi ver.
Para mı? Ne istiyorsun paraya? Al abi, bende para bu var abi.
Elmas ver.
Yok abi elmas yok.
Koçum elmas ver. Bu ne bu ne birader.
Elmas mı? Ya al abi ya. Al abi.
Hadi elmas ver.
Al sana var ya elmas cevheri atıyorum abi, al. Daha ne atayım sana?
Gevere değil lan. Gevere değil.
Ne istiyorsun abi? Al. Tüm, tüm elmas bak.
Elmasın kendisini.
Tüm elmasları atıyorum bak, al abi. Daha ne istiyorsun bak, al.
Al. Tamam.
Şunu açmama izin ver ama şimdi.
Gelir misin?
Tamamdır.
Geç.
Bu arada arkadaşlar size video geçmeden önce lütfen <laughs> al işte ya, hareketlere bak.
Saplarım he.
Evleri yapmaya başlamadan önce lütfen video like yorum atmayı unutmayın. İlk on beş dakika atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım yorumlarda az sonra size gelir. Serkan abi açıyorum ben, bunun içinde ne var ki bakayım. Ya bu ne?
Dur dur.
Bu ne Serkan abi?
Bak bu çok çok gizli bir sandık, tamam mı? Burayı yani aşırı güvenlikli bir güvenlikli bir kapı.
Ee, çok mu gizli?
Yani bu kapıyı açabilen henüz bulunamadı bu dünya üzerinde.
Sen bu kaslarla mı açabiliyorsun abi?
Yani evet bak sadece ben açabiliyorum. <coughs>
Abi bu ne Serkan abi? Bu mu yani? Bunun olayı ne şimdi?
Evet bu.
Bunun içinde bir anıt falan mı var? Yo.
Yo, seni kandırdım baya.
İçi de boş. Ya abi ciddi ciddi yani biz bir buçuk dakikadır şu içerideki bebek arabasını görmek için mi uğraşıyorduk ya?
Dümdüz kandırdım seni. <laughs> He.
Peki çok iyi abi. Neyse Serkan abicim şimdi başlayalım hazırsan. Şimdi ben direkt arkadaşlar kafeyi ben yapıyorum. Şey kafe yapıyorum pardon. Bebek evini ben yapıyorum. Serkan abi de kendi çapında biberon ev yapacak. Nasıl yapacaksa artık bilemem.
Sana ne birader?
Serkan abi burası senin mi?
Sen işine bak.
Burası benim. Seç bakalım, sağ mı sol mu?
Burası benim, kaybol.
Ya ya illa bunu kırıttıracaktım bana ya.
Buradan.
Bunu illa kırıttırmak için uğraştırıyor.
Git buradan. Kaybol.
Neyse şu, şunu da anıt olarak buraya tutalım. Şimdi arkadaşlar benim yapmam gereken kafa için ten rengi ten rengi olarak bir tane blok bulabilmek. Ten rengi olarak bloğu ne koysam ki bakalım şöyle. Yün koymayacağım. Killer artık beton olmuş değil mi Serkan abi?
Ee, killer beton.
Galiba bunlar beton oldu ya. Bakalım şöyle.
Ne diyorsun ya?
Aynen aynen beton bunlar. <laughs> Bet, beton da. Ben ten rengi olarak beton ne kullanacağım onu da bakıyorum. Onu da bulamıyorum. Direkt kili bakalım abi. Ee, ne diyorlardı ona? Direkt sade betonlara baksak. Beyaz beton çok kötü. Düz beton yok mu ya? Allah Allah. Neyse abi kuvars kullanacağım artık ben de ya. Mecburen kuvars kullanma vakti. Şöyle.
Ha, çaldın birader. Çaldın hemen.
Abi yok yok. Ben ben çalmam, ödünç alırım lütfen. Şöyle kuvars alıyorum.
Bir saniye içinde çaldım bak. Bir saniye. Kuvars koydum kuvars.
Yok abi yok yok. Beni ilgilendirmez abi. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oluyor biliyorsunuz arkadaşlar kafalar. Biliyorsunuz arkadaşlar diğer türlü vücudu yaparsam hiçbir şekilde ben bunu yetiştiremem. Şimdi şuna sağ tıkı koyuyorum. Buna da sol tıkı koyuyorum. Şöyle bakıyoruz neymiş bunun komutu? yüz elli beşmiş. Şöyle slash slash set yüz elli beş yazıyorum ve direkt içeriği dolduruyorum. Sernem sen bu kadar büyük mü yapacaksın gerçekten? Ben direkt sekiz sekiz yapıyordum ama pek bir önemi yok değil mi boyutunu?
Evet sana ne?
Yapıyorum ben böyle.
Yo, boyut önemli değil.
Ha tamamdır, iyi o zaman. Şöyle hemen yünlerimizi de alacağız arkadaşlar.
Birazdan senden çaldığım elmas blokları ne yaptım öğreneceksin koçum.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay anasını be. Adamın uğraştığı şeylere bakın ya. Bir de bize bakın abi. Şimdi şöyle betonları alacağım. Betonlardan ne alsam kaş olarak güzel gözükebilir. Şöyle bakalım. Kahverengi alacağım. Kahverengi betondan artık kaşlarını yaparız. Şöyle bakayım. iki blok şöyle koysam. Bakalım şöyle güzel durur mu ki? Şöyle bakalım bunlar kaş desek. Şöyle Uzaktan bir bakacağım. Kafası biraz değişik duruyor ama olsun. Ee, ağız nasıl yapsam, ağız nasıl yapsam. Şöyle ağız yapsam siyah olarak. Siyah beton ya da siyah terakota mı alsak? Bir bakalım, şöyle siyah yün alacağım. Bu şalkırmış pardon. Betonu da alacağım. Üstüne de terakota alacağım. Bir terakotaları koyalım. Bakalım. Abi yok yok, terakotalardan tam bir kaş olurmuş yani. Terakotaları kaş olarak kullanırsak güzel gidecek. Sername'ninkine bir bakalım var. Sername ne yapıyor diyeceğim. Sername yaptığı şeyler.
Koçum bakma. Çalıyorsun.
Abi zaten göremedim ya. Şöyle.
Çalıyorsun bakma.
Tamam tamam zaten göremedim. Şunu dil olarak kullanacağım bu arada arkadaşlar. Videodan önce fark ettim bunu. Bu dil olarak bayağı iyi olacak gibi geliyor. Ama bunu üç blok yaparsam mı daha güzel durur ki? Bakalım şöyle hemen. Pardon, yanlış blok koyduk. Şöyle terakotalarımıza koyalım. Ağız böyle desek. Şuraya burun yok abi ya. Bir de biz minik bir sıkıntı oldu da çözemedim nedenini. Şimdi ben hemen şöyle tekrardan bir vant alacağım. Şu vantı tabi nereye gitti vant? Buraya gitmiş. Tamam, vantımızı da bulduk. Şöyle bir kafayı bir blok daha yükseltmek istiyorum.
Çok mu büyük oldu ya?
Şöyle direkt yüz elli beş bir. Hemen şöyle yüz elli beşimize koyduk mu? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunları direkt kahverengi beton değildi pardon. E, siyah betonlarımızı, yok pardon, bunlar da siyah terakotaymış ya. Az kalsın fail yapıyorduk da hemen çözdük olayı. Şunları böyle koysam. Şimdi şuraya da burun yeri yapmak istiyorum arkadaşlar. Benim derdim oydu. Ama bu ağızda çok işime sinmedi açıkçası. Şunları bir kıralım hemen. Şöyle bakacağım. Düşünelim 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 düşünelim. Ağız böyle olsa şuralara salya efekti koyacağım arkadaşlar. Şurası salya efekti olsa. Ağzı blok daha küçük mü yapsak ya? Şöyle yapsam nasıl olur? Bakalım. Yok abi. Peki bu taraftan küçültsem ağzı. Aynen böyle daha güzel gözüküyor. Daha içini falan dizayn edeceğiz. Daha bir ton işimiz var. Birazcık acele etmemiz lazım. Tamam, yağmur da durduğuna göre Serna abicim şimdi bana minik bir ipucu vermek ister misin? İstemezsin herhalde.
Hayır.
Ben de tam olarak öyle tahmin ediyordum zaten.
<laughs>
Şöyle bir bayrak alıcı, pardon flama mıydı o? Aynen flama. Kırmızı flamamızı aldık. Şimdi ağza bir şeyler koymamız lazım bizim. Bu ne? Siyah terakota. Abi ağza da siyah terakota koymasam daha iyi olur aslında da. Neyse şu ben bunları hatta şöyle üç blok yapayım. Allah yanlış şey aldık gene. Allah fail üstüne fail. Şöyle bakalım abi. üç blok, iki blok. Şunlar gözleri olsun. Şuralarda yün alacağım. Şöyle yün, beyaz yün. Bunları da koyalım hemen. Hop, buna yanlışı koymuşuz bu arada. Tekrar edip edip yanlışı koyabilmişiz. Hatta tamamını yanlış yapmışım ben ya. Değişik vallahi. Bir şekilde yapamıyoruz gidiyor, anlamadım. Bunları da koyalım.
İyi, benim evim bitti. Şimdi içini düzenleyeceğim.
Ev bitti mi?
İçini yapacağım.
Eve biberona bak, maşallah var ha. Bayağı güzel biberon.
Ya birader sana ne ya?
Gerçekten bayağı güzel biberon.
<chuckles>
Benim benim adamın burnu bir tık fazla şeyden olmuş abi. Yukarıdan olmuş, onu da hemen hallediyorum.
Kavgadan.
Aynen kavgada yamulmuş bir şeyler olmuş abi ağzına bunun.
Ha.
Şöyle şunu yapacağım. Bunun içini şöyle koysam. Aynen aynen. Daha bak daha çok böyle bebeğe benzediği sayılır yani. Çok da bebeğe benzemiyor ama olsun, idare edeceğiz artık. Şimdi salya efekti olarak benim bir sarı şey sarı diyorum. Mavi bir yün ya da ne bileyim beton mu kullansak bilemedim ki ya. Bir betonlara bakalım abi şöyle. Beton koysam aynen güzel gözüküyor, evet evet. Beton koyalım. Şöyle salya efekti koysak tamam, mis gibi abi. Vallahi cillop gibi oldu. Sen abi peki bir şey söyleyeceğim sana. Tek bloktan geçiş nasıl yapabilirim ben?
Hı.
Tuzak kapısı mı koymam gerek altına?
Tek bloktan geçiş derken.
Yani abi gel bak yanıma, anlayacaksın. Şu dil var ya, bu dilin altından kapı yapayım diyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Yapamam herhalde değil mi?
Bak böyle.
Tamam buraya girdik sonra ben içini bilerek doldurdum bunu.
Ben bunun içini dolu yaptım.
Tekrar tekrar şey yapmakla uğraşacağım. Direkt birazdan içine gireceğim. O tek yerler var ya, köşelere. Köşelerinden direkt set sıfır çekeceğim abi. Daha rahat olacak. Hatta ben direkt onu yapayım.
Hmm.
Buradan gireceğim arkadaşlar. Demek istediğim de şuydu benim. Şuna set birincisini seçiyorum. Daha sonra buradan aşağı kadar gidiyorum abi. Hop şöyle. Biraz fazla indik. Şurayı kapatalım. Buraya bunu koyuyorum. Sonra slash set sıfır diyorum ve iç tertemiz gördüğünüz gibi. Bu kadar. Direkt ayarladık olayı. Eve Serna abi bu arada böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın falan dedi de. Şöyle bakalım. Yok ya böyle kötü duruyor abi. Yandan yapacağım ben ev girişini.
Daha güzel gözükür. Şurayı da kapatalım. Şurayı şöyle doldurdum mu tamam abi. Bakalım şöyle bir şöyle yorumlayalım. Yani güzel iş yapar. Ama daha evin içi var abi. En önemli kısım bence evin içi. Evin içinde ne yapacağıma dair gram fikrim yok açıkçası. Her videoda olduğu gibi gene doğaçlama takılıyoruz. Bence abi evimde benim bir ağırlık salonu olsun ya. Bir ağırlık salonu yapalım yani. O kadar bebeğiz. Kaslı bebek olalım bari.
Değil mi?
Aynen, aynen öyle abi.
Kaslısın bebek. Bebeksin, kaslı olman lazım. Bir koyuyor şimdi sana.
Yani abi. Abi mant bak mantık aramayacaksın bu işte. Bebeğin kafasının içinde takılıyoruz zaten bir kere, anladın mı? Ne kadar mantıklı olabilir ki? Buraya koşu bandını koyacağım bu arada da. Koşu bandını nasıl koymam gerek benim? Şöyle koymam gerek galiba. Hmm koydurtturmuyor. Böyle koydurtturuyor anca. O zaman ben de şöyle bir şey yaparım abi. Bunu hmm duvarın yanında olduğumuz için koymuyor galiba. Neyse abi sıkıntı yok. Bunu da ben şöyle koyarım. Şöyle treadmill pardon yan koyacağım hemen. Şöyle yan koyabilir miyim? Tuttum vallahi oldu. Tamam güzel. Ben hemen bu arada shader'da olduğumuzu unuttum. Renkler birazcık şey gözükebilir. Ben hemen şuradan led miydi abi? Işıkların ismi neydi senin abi? Neon muydu?
Ee, neon.
Aynen neon. Hemen şu neon lampları da şöyle takalım abi. Bunlar birazcık yansın. En azından içeriği biraz aydınlatsa bile bizim işimizi görür. Zaten şöyle gayet parlak olacaktır etraf. Şimdi Sernem çimenleri falan kuruyor. Değişik. Şimdi dumbbell'larımız nerede? Burada abi dumbbell'lar. Böyle dumbbell'ları yere koyacağım. Şu koşu bak doğrusunu unuttum kardeşim ya.
Bundle ya o. Bundle o bundle. Dumbbell değil.
<laughs> Şunlara bakalım abi. Şimdi bizim bunlardan ne kullanabiliriz? Bu arada bunlar arkadaşlar şey işine yarıyor. İşte bunlar direkt itemin iskeletleri gibi düşünün. Örnek veriyorum size. Buradan cilalı andeziti alıyoruz. Buraya bir koyuyoruz. Cilalı andezit basamağı oluyor bildiğiniz. Bu işlere yarıyor. Ama ben açıkçası çok kullanacağımı düşünmüyorum. Çok ihtiyaç duyacağımı düşünmüyorum çünkü. Şöyle direkt evi buradan ikiye böleceğim abi. Üstüne de ikinci katı çıkacağım. Dört odalı bir ev olacak. Gayet yeterli bir ev olur zaten. Şimdi şuraya da şöyle yukarıya hemen çıkalım. Şuralara bir tane daha neon lambası koyalım. Daha parlak gözüksün evimizin içi. Şöyle bunları kıralım abi hızlı hızlı hemen. Hop şu ışığımızın üstüne koyamamışız zaten. Şuraya dolduracağım. Bakalım şöyle ikinci kat için <laughs> bundle.
Bundle.
Gene bak doğrusunu unuttum abi gene ya. Bunları da düzeltelim hemen. Şuraya da ikinci katı çekeceğim. Sen ne abi, evin tek kat mı bu arada senin?
Evet, tek kat.
Tek kat. Hmm. Senin evin şey mantığına benziyor herhalde abi. Eyfel Kulesi var ya, böyle tek katında restoranlar var. Diğer her yere özel yerler böyle. Sadece gayet yaşam alanı.
Yok, restoran yok. Gayet yaşam alanı.
Peki abi.
Ha.
Anladım abi ben seni. Haklısın. Şimdi arkadaşlar ev dediniz.
Aha. Kes.
Madem <laughs> bak ya. Madem ev zengin evi. Madem böyle ağırlıklarımız falan var. Eve birazcık kalite katalım. Şuraya ben direkt abi gayet zengin evi.
Zengin evi derken.
Sen hiçbir evin içine ağırlık şey gördün mü?
He.
Ben görmedim.
Ben gördüm.
Nerede gördün? Zengin evinde.
Sana ne? Zengin evinde gördüm.
Zengin evinde gördüm. Burasını şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi düz mantık, aranızda spor salonuna gidenleriniz vardır. Şimdi buraya ben bir tane daha bench press koyacağım.
Yo.
Abi bozma beni ya. Şimdi şuraya ben bir tane daha bench press koymak istiyorum da bench press nasıl koysam güzel olur? Hiçbir şekilde koysam güzel olmaz galiba. Dumbbell'ları kıracağım. Şöyle koysam. Aynen böyle koydum mu oluyor. Birbirine bakarak millet artık ağırlık kaldırır. Yapacak bir şey yok. Bunu böyle koyacağım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki spor salonlarında mutfak oluyor. Şurayı ben minik bir mutfak yapacağım.
Yo, olmuyor.
Nasıl olmuyor abi? Var ya mutfak.
Bizim spor salonunda yok.
Yo var. <laughs> Sen sen görmemişsindir.
Yo. <chuckles> Bizim spor salonunda yok birader, Allah Allah.
Ben biliyorum sizin spor salonunda vardır. Vardır vardır. Şimdi hemen şöyle minik minik dolapları yerleştireceğim abi. Şöyle dolaplarımızı koyalım. Buralara protein tozlarını koyar abilerimiz. Şöyle şuraya bolca bir su kovası koyacağım. Kovasını şöyle yerleştireyim hatta. Burada susayan hemen gelir. Buradan bir bardak böyle çeker takılır. Bunlara bakalım. Bunlara ihtiyacımız yok. T-Hawks diye bir şey var. Bu neymiş? Ha bunlar şeyler. Bunlar yukarıda dursun. Başka bakalım şöyle. Bunlar e, washing board diyor. Bu ne ya? Koyalım bir hemen. Koyduk. Bu ne ya?
Allah Allah, değişik. Neyse kullanmayalım, anlamadım ne işe yaradığını. Oven floor varmış. Ee, bıçak şeyleri varmış. Bıçak şeylerini de koyalım abi buraya. Bıçak şeylerimiz de duruyor. Benim şimdi tek ihtiyacım şuraya iki tane sandalye abi. Sandalye yazınca çıkmıyor tabi. Zaten sandalye de yazamamışız. Tekrardan bir sandalye yazacağım. Bu neymiş? Ana, bir tane dede çıktı. Dur dur, dedeyi de şöyle koyalım. Zaten kostümümüze de bağlantısı var dedemizin. Şöyle koyayım dedemizi de. Şöyle dedemiz de evimizin önünde dursun. Şimdi Serna abicim, yani ben evin ikinci katını yapacağım yapmasına da evin ikinci katını ne yapsam? Şimdi zengin hayatı düşünelim. Böyle koysam. Şurayı şöyle kapatırım. Evin direkt girişinde merdiven olsa nasıl olur? Çok mu kötü olur ki ya? Şöyle yapsak. Buradan direkt girse arkadaşlar eve. Buradan direkt merdiven. Yo yo, mantıklı olur. Daha direkt ben şöyle tahta merdivenlerimizi alıyorum. Merdivenleri yerleştireceğim. Serna bu arada yani daha zengin ev hayatı göremezsin. O kadar diyorum sana bak. Daha
Ben şık güzel bir hayat yaptım ya burada.
biberon içinde ne kadar şık güzel bir hayat olabilir ki onu anlamadım abi ben.
Ee, görürsün birazdan koçum.
Tam olarak onu çözemedim zaten.
Bu arada yorumlardan da arkadaşlar bizi oylayın.
Aynen öyle arkadaşlar. Aşağıda benim bir tane sabitlenmiş yorum olacak arkadaşlar. Onun içinde de iki tane benim kendi hesabımdan atmış olduğum iki tane de yorum bulunacak. O iki yorumlardan herhangi birisini işte baytroll için veya beybi için de ben ayarlayacağım. İkisinden birisini hangisini seçtiyseniz ona göre kalp verin. Biz de kapışmanın kim kazandığını öğrenmiş olalım. Sen ne abicim? Şimdi bana bir tane ipucu vermen gerek abi.
Ne gibi?
Abi e, evin içinde böyle bir saat olur mu bakayım. Neyse olsun ya ama güzel de durmuyor. Neyse abi ya, tamam tamam, benim senden ipucuna ihtiyacım yok. Teşekkür ettim gene de. Nasıl bir anda dönüşüyorum ama.
Ben hiçbir şey yapmadım ki bana ne. Yine vermeyecektim yani.
Beni, beni ilgilendiriyor. Gerçekten mi? Aga be.
Evet.
Ben de ciddi ciddi seninle konuşuyordum. Bu da şey olsun abi. Artık spor spor salonumuz halka açık. Aa bu şey değil. Doğru doğru pardon. Bu olmaz abi. Bunları yukarıya çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi artık full yukarıyı dizayn etme vakti. Aşağıya bir şeyler bulursam da götürmeyeceğim. Bu neymiş abi? Böyle koltuk mu olur ya? Şimdi şuraya kom yazalım. Bakalım. Retro kompüter varmış. Bir de kompüter varmış normal. Bunlar neymiş? Komik kitaplarmış. Brush and Comb. Bu ne ya? Bakalım. Ha bu şey. Aa bu bayağı iyiymiş. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar bizim senden masanın İngilizcesi neydi? Bench miydi ya? Yok bench de şey değildi. Bilgisayar masasını ne diye bulabilirim ben? Stand diye mi? Stand diye de çıkmıyor. Hmm. Bana ipucu vermeyecek misin gerçekten ya?
Hayır.
Ya neden? Ben sen...
Hadi vereyim gaz şey ya.
Ne abi?
Desk.
Desk, aynen desk desk adamsın. Şimdi hemen metal desk alıyorum arkadaşlar. Şurası da bizim arka taraftan, aynen oradan abi.
Hani nereden gidiyor bu eve? Aa büyükçesi var.
Oo sen de Serna var ya bir zengin evini görememişsin edememişsin. Doğru, ben bu evi niye koyamıyorum onu anlamadım. Yani metal desk koydurtmuyor. Başka bir desk bakalım arkadaşlar biz hemen kendimize. Bunu koydurtmuyor, bunu koyduruyor, aynen güzel. Şimdi buraya bunu koysak bu neymiş ya? Bunu bir koyalım şöyle. Ha bu televizyon standıymış pardon. Şuraya da Allah tamam. Neredeyse evin tamamını kırıyorduk. Serna abiden de bu arada az yanlışlıkla ipucu çaldık. İpucunu hemen kullanacağım birazdan.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım abi. Birazdan anlarsın zaten.
Birader hani çalmak yoktu?
Abi ben ben çalmam, ödünç alırım lütfen. Çalma falan ayıp oluyor yani.
Aynen aynen.
Burası bizim yatağımız olsun.
Güzel çaldı bu arada.
Şimdi şöyle bir tane çift kişilik yatak abi. Ben keyfime düşkün bir adamım. Yatağımda çift kişilik yatak olsun. Şöyle bakalım, siyah olsun abi. Siyah gayet güzel oluyor. Şuraya da yatağımı koydum. Tam da şuraya şöyle manzarayı izleyebileceğim bir tane e, ne koyalım? Pencerenin ismi neydi? Window'du galiba. Bakalım hemen şöyle. Aynen window'lar var. Doğru bulduk. Şimdi şöyle buy window diye bir şey varmış. Bakalım buna. Bu direkt böyle. Hmm, bu bayağı iyi abi.
Benim bitti.
Benim de bitti sayılır Serna abicim. Şimdi şöyle bakalım. Evimiz direkt şu şirin, sakin, çok da abartıya kaçmadan yani birazcık adama benzedi sayılır. Neyse Serna abi. Benim artık zaten arkadaşlar kanıtlayacak bir şey yok. Ben gayet pro olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen beni seçin yani. Serna abicim hazırsan artık finish'i verelim.
Sen oy mu dileniyorsun? Bir dakika, oy mu dileniyorsun sen?
Yok abi ben o, ben oy moy dilenmem. Benim evim bitti.
Sen oy dilendin az önce. Beni ilgilendirmez birader.
Benim evim bak benim evim bitti. Nasıl ama?
Şuna bak, yaptı eve bak. Bu mu yani bütün yapmış?
Bak Serna abicim. Bak şu dildeki Gerçekçiliğe, şu salyadaki gerçekçiliğe bak.
<sighs>
Sen ne anlarsın abi? Bak giriyorsun sen abicim eve.
Tamam şöyle bir gezelim. Evet girdik.
Evin kapısı yok bak. Burası abi mutfak, ocaklar mocaklar yok.
E.
Eve yeni taşındık, gelmedi daha, tesisatçılar bağlamadı.
Hı.
Aa sen hile, sen hile yapmışsın. Sen yemin ediyorum hile yapmışsın.
<laughs> Lan nasıl hile yapmış olabilirim?
Buradaki sen buradaki eşyalarımı kırmışsın, iki tane dumbbell'ımı da bırakmışsın. Hain. Ben sana bir şey demiyorum abi.
Koçum ben buraya gelmedim ki nara kırmış olabilirim.
Ben sen abi ben sana hiçbir şey demiyorum.
İyi misin sen?
Arkadaşlar gördünüz siz Serna abinin yaptığını. Serna abi bu arada yağmur yağıyor.
Lan nasıl, nasıl yapmış olabilirim? İyi misin?
Abi ben mi kırdım ya?
Lan nasıl kırabilirim? Ben eve gelmedim ki, evi şimdi gördüm.
Abi bir dakika. E, kim kırdı?
Bug'a girmiştir. Bug'a girmiştir belki.
Hmm, bilmiyorum.
Baştan koy.
Baş, yok yok baştan koymayacağım. Gel sen, çünkü koyması çok uzun sürüyor Serna abi. Bir tane şöyle şurada bench press vardı.
Ne alter mi var burada?
Bir tane şurada vardı.
Hmm.
İşte karşılıklı ağırlık kaldırıyorum. Evet, buralara ağırlıkları koymuştum. Ya inşallah sen kırmamışsındır.
Bilmiyorum.
Neyse gel abi, benim evim.
Ben gelmedim ki hiç eve.
Bak abi benim evim sade loş bir ev zaten gördüğün gibi. Şurada pencerem de var. Mis gibi bak. Ma Bir saattir bunu yapabildim abi aynen.
Ya bir saattir bunu yapıyorsun. <laughs>
Burada boğaz manzaralı bir camım var. Çaktırma, boğaz muaz yok. Birazcık ileride yakında eklenecek. Sen oraları çok karıştırma abi. Ben buraları editte keserim zaten.
Tamam.
Gel abi.
Sıra benim evde.
Gel gel aynen. Şimdi senin ev. Hadi abi öv bakalım. F bire de bastım, tamamen sendeyim ben. Bu ne Serna abi?
Övmeye gerek yok birader. Burası benim müzik çaldığım yer.
Evin bahçesinde enstrüman mı çalıyorsun abi evin bahçesinde?
Evet. Evet ben müzik, müzisyen bir kişiliğim.
Vay be. E burada ne?
Burada da bak gün, gün batımını çizdim böyle. Bak görüyor musun? Şurada güneş var, görüyor musun?
Ha, hem müzisyen hem ressamsın yani.
Bak bak güneşi, güneşi gör kardeşim, güneşi gör.
Vay anasını. Şu da sen misin Serna abi, önde duran siyah adam?
Bak şimdi.
Bakayım abi.
Bak görüyor musun?
Serna abi aynısı. Bak F beşte bakıyorum, yemin olsun fotoğrafın aynısı benim. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Hatta biraz daha batırayım bu senin için, al.
E Serna abi başka ne var? Batır abi birazcık daha bakalım şöyle.
Hatta biraz daha batırdım, al. Batır, batırdım.
Batır abi, F beşten bakıyorum. Vallahi aynısı. Tıpatıp aynısı yani. Şıp demiş burnundan düşmüş abi.
Bak dur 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 dur. Bak şimdi. Şimdi bak.
Bakıyorum abi. Bir daha bakayım şöyle. Ya abi yok. Sen çözmüşsün bu işi Serna abi, aynısı. <laughs> Yani gerçek gerçekle gerçekle resim arasındaki farkı bulamadım ben.
Ee, ben işte ressam bir kişiliğim var. Bu arada çim, çimleri fark ettin mi?
Neyse giriyorum abi eve.
Çimleri fark ettin mi?
Evet abi çimleri fark ettim. Keşke ben de böyle bir şey yapsaydım. Aslında bunları çalacaktım.
Ee,
Ben de aklımdan gitmiş bunlar benim. Çalamadım maalesef ki.
aynen aynen.
Eve gireceğim. Bu ne abi?
Burası benim bebek arabası.
Bu senin bebek araban galiba.
Ha, evet.
Takılıyorsun böyle, biniyorsun içine.
Uzaylılar gelmesini koruma sistemi yaptım ben buraya. Eğilim gelme falan yaptım böyle.
Vay anasını be.
İşte burası benim beşiğim.
Bir de bana diyor bir saattir yaptın evi bu diye. Bu ne abi? Bu ev mi yani?
Benim küçücük oğlum. Sen iki kat çıkmışsın.
Abi beni ilgilendirmez. Sen de çıksaydın.
Bu beşik, tamam mı?
Hı hı.
Burada yatıyorsun. Burası büyüyünce giyeceğim kıyafetler. Biraz daha büyümem lazım bunun için.
Ee, aynen ya biraz değil bayağı.
Burada, burada elimizi yıkıyoruz. Diş fırçalama. Bu kadar.
Hı hı.
Yani yaşam alanı.
Şurada bu ne abi? Ha bu yatağınmış.
Bu beşik. Arada bunu takılıyorsun.
Ha anladım. Yaylar bozuk olduğunda diğerine geçiyorsun abi galiba.
Evet evet.
Yukarıdaki ışıklar falan yani.
Şimdi bak niye biliyor musun? Bu sallanıyor. Şimdi bu sallandığı için bu biraz daha rahat olur.
Bakayım abi. Ha doğru abi, evet mantıken öyle.
Evet, diğeri sallanmıyor.
Aynen öyle, doğru diyorsun abi. Neyse arkadaşlar evleri gördüğünüz gibi ben size bir şöyle göstereyim. Şurada mükemmel bir tane bebek kafası var. Burada da bir tane dandik bir dandik biberon var.
Ya dur oradan ya.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Lütfen yorumlarda siz de yaptığımız iki tane evi yorumlamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ekran özelliklerine video çıktı. İkisini de izleyip bana destek olmayı unutmayın. Bugünlük de bizden bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın on beş sırada tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.